İslam tarihi bölümü. Şimdi bir milletin şuurunu tepe taklak etmek istiyorsanız iki önemli unsuruyla oynayacaksınız. Üç. Bir tanesi dindir, bir tanesi dildir, bir tanesi tarihtir. Bu İslam tarihi bölümünde İslam'dan söz ederken, İslam peygamberinden söz ederken Hicaz peygamberi ifadesini kullanmak mıdır doğru olan? Muhammed diye çıplak asker arkadaşından bahseder gibi. Muhammed'in karıları ifadesi kullanılabilir mi? Bunu 14-15 yaşında çocuklar okuyacak sonunda. Algısı nasıl olur peygamber algısı? Şahsi imanına karışmıyorum. Sadece onu, o algıyı, dindar dinsiz, bu tartışmaya da girmem. Kendi şahsi kişisel ölçüsünde kaldığı müddetçe inançsızlara da saygı gösterir. İnançsız da insandır. Bazen inançsızlardan, inançlıdan daha iyi adamlar da çıkabilir. Onu tartışmam. İnançsızlığını propaganda da edebilir. Özel kitaplarla paylaşabilir de, topluma sunabilir. Ama resmi kimliğiniz varsa, tek adamsanız ve bunu ders kitaplarına böyle yansıtıyorsanız ve Hazreti İbrahim hakkındaki Kur'ani tanımlamaların müphem olduğunu, yani kuşku verici olduğunu, gerçek olmayabileceğini, efendim Kabe'de gene Kabe'nin nasıl yapıldığı Kur'an-ı Kerim'de anlatılır. Onun da efsane olduğunu, yani tavla zarına benzediğini Kabe'nin, adi taştan yapıldığını, bütün bunlar, bu ifadeler aşağılayıcı ifadelerdir. İnançsız insan, inançlı insanlarla duyduğu saygıdan ötürü inancını aşağılamaz. En az asgari ahlak ölçüsü, saygı ölçüsü bu olsa gerektir diye inanıyor ve düşünüyorum. Buyurun. Kabe, mikap yani tavla zarı şeklinde demektir. Mikap dediniz zaten küp bildiğimiz. Ayrıca tavla zarını örnek vermenin ne anlamı var? Bunlar ders kitabıdır. Ben kafamdan filan atmıyorum. Kendimden de bir şey söylemeyeceğim. 6387 sayılı kanundan dolayı. Kabe zar şeklinde insan boyunda dört duvardan ibaret. Duvarlar harçsız, adi taştan yapılmıştır. Yani Hazreti İbrahim, Hazreti İsmail, Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam eteğinde taş taşıyarak o binanın inşasına birçok peygamberin eli değmiş, birçok peygamber tavaf etmiş, birçok peygamber dokunmuş. En azından Hacerül Esved Hacerül Esved'e inananlarımız var değil mi? Hazreti Ömer gibi çok dik duruşlu, peygamberim öpmeseydi ben seni öpmezdim diyen de var. Biliyorum sen taşsın diyen de. Ama Peygamber Efendimiz hürmetine de saygı gösteriyor. Asgari ölçüde hürmet bu. Burada Hacerül Esved'den de efsane diye söz edildi. Yani çocukların kafasına kuşku ekmek din konusunda, inandığı peygamber konusunda sürekli şekilde gitmeyi düşlediği, aklı erdiği andan itibaren Kabe'ye gitmenin çok iyi olacağını düşlediği ve para biriktirmeye çalıştığı insanların ekseriyeti teşkil ettiği bir topluma Kabe'yi tavla zarına benzetiyorsanız, adi taştan yapıldığını söylüyorsanız, efendim Hacerül Esved'i inkar ediyorsanız, Friklerde de var böyle Karataş efsanesi. Bunları da bir tarafa bırakacağım şimdi. Kabe'nin kutsiyetini Yahudi ananelerine de rapt etmişlerdi Araplar. Arapların aralarında yayılan bu ananeye göre İbrahim karısı Hacer ile oğlu İsmail'i buraya getirmişti. Zemzem de onlar için fışkırmıştı. Bunlar böyle rivayete dayalı olarak anlatıma müsait konular değildir ki. İmani konulardır bunların çoğu. Kur'ani konulardır yani. Binaenaleyh bir sürü şey, yani bizi seyredenlerin de dini duygularını incitmek istemiyorum. Şimdi daha beter bir nokta var. Hicaz peygamberi. Ya bu İslam'ın kabul etmiş Arap'ın peygamberi tamam, Hicaz'a tahsisli olarak gönderilmiş bir peygamber, bütün insanlığa, insu cinne gönderilmiş bir peygamber olarak tanımlanır Kur'an-ı Kerim'de. Binaenaleyh Hicaz'a onu iteklerseniz kendinize yeni bir peygamber bulacaksınız demektir. Ve bu noktada da bir takım çalışmalar yapılmadı değil. Yeni peygamber, yeni ilah, yeni ibadethane, yeni minare, yeni ezan, yeni amentu, yeni mevlid. Bunlara yazıldı.